Çocuklar merhaba çocuklar. Bir yılbaşı çikolatamızı kendimiz yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Ben çikolata yapıyorum.
Merhaba Alya Şeker.
Merhaba.
Biz yılbaşı çikolatamızı kendimiz yapıyoruz, değil mi? Kendi çikolatamızı kendimiz yapıyoruz.
Arkadaşlar önce biz, biz malzemelerimizi sayıyoruz. Bir,
Hadi bakalım Alya Şeker, önce malzemelerini say bakalım.
iki, dört, beş, altı, dokuz.
Onların isimlerini sayar mısın bize?
Bu, bu ama sıcak arkadaşlar.
Neden sıcak su koyduk?
Çünkü biz bu arkadaşlar için
Evet, çikolatalarımızı eritebilmek için sıcak suyumuz var, çikolatamız var. Başka neler var Alya Şeker? Bunların isim...
şeker var, çikolata var.
Burada bademli şekerimiz var.
Burada da çikolatamız var.
Bonibon şekerimiz var.
Şunları bile ben bilemedim. Adını adını.
Sen onu bilemedin mi Alya Şeker?
Evet çikolata.
Hayır, bu Hindistan cevizi bir kere.
Hindistan cevizi.
Neymiş söyler misin?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Evet, Hindistan cevizi. Burada bademlerimiz, yer fıstığımız ve çikolatamız var.
Hadi. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım artık Alya Şeker.
Bir tane alıyorum.
Ne yapıyoruz bir tane alıp?
Bir eritiyorum.
Nerede eriteceğiz?
Burada.
Evet. Küçük bir bakır kazanımız var. Öncelikle çikolatalarımızı onun içerisinde eritmemiz gerekiyor, değil mi Alya Şeker? Hadi bakalım çikolataları at içerisine eritelim.
Zehirli yanacaktı neredeyse.
Evet. Sıcak su olduğu için dikkat etmen gerek değil mi Alya Şeker?
Evet. Oh, koydum.
Ayırdın. Çikolatalar birbirine yapışmış. Alya Şeker onları ayırarak atıyor.
Bir. Bunu açmam gerek.
Hadi at bakalım içerisine. Ayırmadan da atabilirsin istersen. Ayırmana gerek yok. Zaten onlar eriyecekler. Hadi Alya Şeker. Bütün poşetin içerisindeki çikolataları atman gerek.
Bunlar iki tane.
Evet, birbirlerine tutunmuş onlar da. Hadi bakalım, hadi at hepsini, at bakalım.
Bunları da atalım. Bunlar birbirlerine yapışmamış.
Evet, Alya Şeker minik bakırın çikolatayla doluyor. Onlar şimdi eriyecekler. Alya Şeker dikkatlice çikolatalarını atıyor.
Elim yanacaktı neredeyse.
Evet, dikkatli olmalısın.
Elim yanacaktı.
Hadi at bakalım hepsini.
Elim de eriyecekti.
Elin erimezdi Alya Şeker.
Evet.
O kadar sıcak değildi. Hadi doldur, bak daha bir sürü yer var. Bütün çikolataları at içerisine. Bir sürü çikolatamız olsun bizim, olur mu?
Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Allah! Neredeyse suyun içini bandıracaktım, yiyecektim.
Evet. Hadi bakalım at içerisine hepsini Alya Şeker.
Evet.
Bakalım minik bakırımız dolmuş mu? Doluyor. Hadi diğerlerini de at. Poşetin içerisindeki bütün çikolataları minik bakırın içerisine koy bakalım.
Aa, bu kırılmış. Bunu böyle yapalım bence.
Evet. Tamam.
İçini de atalım. Bunu da atalım.
Çikolataların erimeye başladı mı?
Evet.
Evet, yavaş yavaş eriyorlar.
Şimdi eriyorlar.
Erimeye başladılar, evet.
Bunları da yarın yeriz.
Onları da at içerisine Alya Şeker. Hepsini eritelim. Çok güzel çikolatalar yapalım, olur mu?
Yarın yanacaktık. Bir sürü bir sürü.
Evet. Artık erimesi için beklememiz gerekiyor değil mi? Biraz bekleyelim. Eridikten sonra kalıplara dökeceğiz.
Artık çikolatalarımızı edelim. Hadi bakalım yapalım.
Evet Alya Şeker, çikolatamız eridi. Artık kendi çikolatamızı yapabiliriz. İstediğimiz şekilde çikolatalar yapabiliriz.
Küçük küçük almamız lazım.
Evet.
Ay! Sinek, sinek, sinekle, sinek de yiyecek neredeyse.
Küçük küçük alabiliriz. Evet. Sinek de çikolata yiyecekti neredeyse. Hadi bakalım.
Beni yiyecek.
Sinekler hiç çocukları yer mi Alya Şeker?
Yemez.
Yemez tabii ki de. Hadi bakalım. Dikkatlice koyalım.
Bakın arkadaşlar.
Evet, Alya Şeker çikolata yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Yedim yiyecek mi?
Tadına bakabilirsin istersen. Güzel mi?
Evet.
Çok lezzetli değil mi?
Evet, yedik. Çikolatalarını da temizliyorum.
Ne yapıyorsun Alya Şeker?
Küçük olanı da temizliyorum.
Küçük olanı da temizliyorsun, evet. Güzelce koyuyor Alya Şeker.
Yerlerine koymak için aldım ben.
Benim de kalıbım var. Ben de yapabilirim Alya Şeker. Biraz da ben deneyeyim bakalım. Benimkisi nasıl olacak?
Bak burada senin
Evet, ben de bu kaşıkla deneyebilirim.
Bu, bu sana lazım değil, bu bana lazım.
Evet.
Senin de kalıbın var. Sen büyük büyük al, ben küçük küçük alayım. Hadi bakalım.
Alya Şeker. Senin çikolata bıyıkların olmuş. Çikolatayı bir kabına bir de ağzına götürüyorsun galiba. Bakayım kalıbın nasıl oldu?
Bu var, bu var, bu var.
Hmm, çok güzel yapmışsın Alya Şeker. Hadi devam et bakalım.
Bu da bana kaldı.
Bütün kalıplarını doldurman lazım.
Bu da bana kaldı.
O da sana mı kaldı? Ne yapacaksın onu?
Yiyeceğim.
Tadına mı bakacaksın? Bak bakalım nasıl olmuş. Güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş değil mi?
Nereye koyacaktım ben?
Süslemesini yapınca daha da güzel olacak.
Evet. Ben mavi var.
Hadi doldur bakalım kap kabını.
Pembe var.
Evet, renkli bonibonlarımız var.
Sonra da sarı var.
Her renkten süslememiz var.
Ha, turuncu var.
Evet.
Tadına bak.
Hadi Alya Şeker, kalıbın dolmayacak bu gidişle. Sen hepsini yiyorsun.
Bitti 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 bitti.
Hadi doldur kalıbını, doldur.
Gelsin öyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi kalıplarımız doldu. Bu Alya Şeker'in kalıbı. Alya Şeker bekle. Bu da benim kalıbım. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Alya Şeker başladı bile. Bunun adı neydi Alya Şeker? Bu koyduğun adı neydi?
Ben bilemiyorum, sen yap.
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Hepsine koyma ama Hindistan cevizi. Biraz da bunlarla süsle istersen.
Nerelere süsleyebilir? Açtım.
Ne koydun üstüne?
Biraz böyle düzeltelim. Bunun adı neydi? Badem. Evet, vitamin. Vitamin kaynağı badem. Bu da yer fıstığı. Bu çikolatayı yer fıstıklı mı yapıyorsun Alya Şeker? Bonibonlu da yap birazını.
Mavi, yeşil, sarı, turuncu.
Ama böyle çikolataların üzerine koyalım, olur mu? Böyle. Bu çikolatamız bonibonlu oldu.
Böyle. Böyle.
Bir tane daha şöyle bir sarı bonibon koyalım. Bonibonlu bir çikolata oldu bu.
Böyle böyle böyle.
Alya Şeker, buna da fıstık koyalım.
Bu, bu kalmış.
Badem koyalım. Bir dakika anneciğim. Bu hem fıstıklı hem bademli olsun. O sadece bonibonlu mu oluyor Alya Şeker? Evet. Buna da biraz böyle
Bak ayıcık yaptım.
koyalım. Kare yaptın Alya Şeker. O ayıcık olmadı, kare oldu.
Kare.
Şu an beş tane bonibon oldu. Alya Şeker, çikolata yapmak çok eğlenceli değil mi?
Bir bundan koyuyorum, bir bundan koyuyorum.
Hepsinden koyuyorsun Alya Şeker. Aferin sana.
Ben bir yedim.
Ben de süslüyorum buradan bak.
Ben de süslüyorum.
Evet.
Ben bunları yapıyorum ama. Aa, bak burnunu yaptım.
Bonibonları yapıyor Alya Şeker. Evet.
Burun.
Alya Şeker, hadi benim kalıbımı da süsleyelim biraz. Bir dakika, ben sana yardım edeyim. Onu kenara çekelim. Al bakalım dikkatlice. Tamam.
Önce onu vermen gerekiyor onda da.
Hindistan cevizi de mi koyacaksın?
Dur.
Şöyle yapalım Alya Şeker.
Dur. Şöyle yapalım.
Alya Şeker, istersen çubuklu da yapabilirsin çikolatanı.
Aferin sana. Bir dakika, bu çubuğunu şöyle iyice bastırırsan eğer çubuklu bir çikolata olmuş olacak. Evet. Hadi diğerlerini de süsle bakalım Alya Şeker. Ama hepsine Hindistan cevizi koymayalım Alya Şeker. Hindistan cevizi sevmeyen olabilir. Tamam, daha fazla koymayalım.
Ay.
Diğerlerinden süsle istersen. Bonibon'u yapıyor Alya Şeker. Alya Şeker çünkü bonibonu çok seviyor. Hepsine bonibon koyuyor.
Gözleri yaptım.
Evet, iki tane göz yaptı Alya Şeker. Bir tane burun. Bu bir bebek gibi oldu Alya Şeker. Şuraya da düğme yapalım.
Düğme.
Evet, aferin. Bir tane daha düğme koy.
Düğmeler mavi olur.
Evet, koy bakalım düğmeyi de şuraya. Evet, aferin.
İki tane daha göz yaptım.
Gözü, burnu ve düğmeleri oldu. Sanki bir kardan adama benzedi değil mi Alya Şeker?
Evet.
Aferin sana. Bunları da bademli yapalım hadi. Al bakalım. Alya Şeker, benim kalıbımı da sen süsledin. İki tane göz, bir tane ağız yaptı Alya Şeker. Bonibon'dan da bir tane kardan adam yapmıştı. Bir tane çubuklu çikolata yaptı. Çok güzel oldu Alya Şeker. Hadi devam et, bunları da süsle bakalım.
Ne pembe yapayım?
Yap bakalım.
Abi bu bir tane. Bir tane de bu. Elmalı değil mi yeşil?
Yeşil renk elmalı olabilir. Evet, doğru söylüyorsun. Aferin sana.
Bu da limonlu olur.
Limonlu mu? O sarı değil ki. O pembe.
Bu limonlu oluyor.
Sarı limonlu olabilir. Evet. Pembe neli olabilir?
Çilekli.
Aferin sana. Evet. Peki sarı neydi? Hangi meyve olabilir? Sarı renk hangi meyve var Alya Şeker?
Ne buz?
Ne?
Buz.
Muz. Aferin sana. Hadi devam et süslemelerine. Alya Şeker, badem sağlıklı mıdır? Vitamin kaynağıdır değil mi? Bol bol yemeli miyiz sence?
Bol bol.
Bol bol yemeliyiz. Beyin gelişimimizi destekler değil mi?
Buraya bir tane jelibon koydum. Buraya bir tane ceviz koydum. Buraya bir tane de koydum.
Ceviz mi? Alya Şeker o badem.
Ceviz.
Şaşırdım.
Ceviz.
Badem diyecektin.
Badem.
Ben de biraz süsleyebilir miyim?
Diyebiliriz. Ama ben de nasıl süsleyeceğini göstereyim.
Tamam. Tamam. Peki sen bana gösterebilirsin nasıl süsleyeceğimi.
Bunu böyle jelibon yapacaksın. Bak şimdi.
Evet.
Ben jelibon koyayım. Sen de bunlardan kurt olur mu?
Olur, tamam peki. Ben de fıstık koyayım o zaman.
Ben bunu hepsini gene alırız değil mi?
Evet. Sen bu oyunu çok mu beğendin Alya Şeker?
Evet, çok beğendim.
Bu etkinlik çok güzel değil mi?
Çilekli koyuyorum yine.
Evet. Bütün arkadaşlarımız yapsın mı bu etkinlikten? Yapsınlar, çok eğlenceli çünkü. Ne oldu Alya Şeker?
Şey, limonlu dedim ya, yanlış. Buzlu. Evet.
Muzlu da olabilir, sarı olduğu için limonlu da olabilir değil mi Alya Şeker?
Limonlu. Donuyor, donuyor, donuyor.
Donuyor, donuyor.
Oldu.
Çikolatalarımız donuyor, donuyor.
Ay. Jelibon da koyabiliriz.
Bonibon koyabiliriz. Alya Şeker bonibona jelibon diyor ya. Şaşırdı yine.
Yine mavi.
Alya Şeker bu kalmış, dur. Buna badem koymamışız. Buna badem koyalım.
Bu doldu mu?
Bakalım. Evet, bu dolmuş. Buna bir tane de badem koyalım.
Aa, bir tane daha, bir tane mavi kalmış.
Bunu da koyalım.
Cevizler
Evet. Şu an bitti sanırım.
bitmedi.
Bitmedi mi? Alya Şeker daha süsleyecek. Daha bitmemiş. Daha devam etmek istiyor. Çünkü bu aktivite çok eğlenceli değil mi Alya Şeker?
Saçayım.
Boş kalan yerleri mi süslüyorsun Alya Şeker? Alya Şeker bak bu boş kalmış bak. Buna biraz daha süsleme koy.
Gözümü yapmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım Alya Şeker.
Tadına baktım.
Tadına mı baktın? Hangisinin tadına baktın? Bonibon'un mu?
Hayır.
Hindistan cevizinin tadına baktı Alya Şeker. Lezzetli mi?
Lezzetli.
O zaman ne diyoruz Alya Şeker?
Ben böyle olmayı unutmayın. Hayır, daha yaptık, daha yapmadık.
Daha yapmadık mı?
Hayır.
Alya Şeker sabaha kadar bu aktivitede oynayabilir. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı <laughs> ve like atmayı unutmayın.
Beklesene. Bekle, daha gitmedi.
Alya Şeker biraz daha oyununa devam edecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.